Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Fatiha'mızı okuyalım. Haydar Hoca'nın bizim ilgimizi çekmesinin nedeni Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yapmış olduğu konuşmalar, değerlendirmeler ve Haydar Hoca'ya gönül verenlerin kapalı spor salonlarda, büyük alanlarda Haydar Hoca'nın Atatürk'ü anlatırken o coşkuyu birlikte yaşamaları bizim için önemliydi. Allah rahmet eylesin. Devletimiz için, milletimiz için önemli bir şahsiyetti. Yani bu değerleri önemsemek lazım. Bu insanları öldükten sonra da anımsamak lazım, unutmamak lazım. Ülke için bir değerdi. Allah rahmet eylesin. Beklenmeyen bir ölümdü. Ben buradan bütün sevenlerine, dostlarına, ailesine başsağlığı dileklerimi diliyorum. Kendisine de Allah rahmet eylesin. Yeri mekanı cennet olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
O Atatürkçü, çağdaş, dünyaya bakışı, toplumun değişim sürecindeki siyasal düşüncelerini çok gerçekten yakından takip ediyordum. Toplumun çeşitli kesimlerinde, çeşitlerinde o yurtsever kimliğini hiç açık açık ifade edebilen, yüreklice topluma sunabilen, asla korkmadan, hiçbir şekilde çekinmeden, yani gizlenerek, riyakarlık yaparak topluma sunan bazı siyasal anlayışların karşısında duruşuyla, samimiyetiyle biz buna çok mutluluk duyuyordum. Diyorum ki bu tür insanların, bilim insanları, hatta ekonomi politikalarıyla ilgili Türkiye'ye çok ciddi farklı politikaların yayılmasını hep talep ederdim. Bu neoliberalizm insanlık tarihinin düşmanı olan bu kapitalist sisteme karşı öyle bir duruşu vardı. O toplumsal mücadelenin içerisinde bu topluma sunduğu, emek verdiği, sevgiyi, barışı, kardeşliği, dostluğu çok yaygın bir şekilde her platformda dile getiriyordu. Hocamı bu anlamda Allah kani kani rahmet eylesin. Gerçekten kimsenin beklemediği bir ölümle sonuçlanmıştı. Herkes bir hayır dua içerisinde hocamın mutlaka tekrar onu yeneceğini, ona karşı çünkü o toplumsal mücadelede o direncini görünce bunu da rahat yenebileceğini ama demek Cenab-ı Allah'ın takdiri, yine diyorum öncelikle sevenlerine, ülkemize yetiştiği bu güzel değerleri, burada da bu eserlerde denize nazır bakıyor. Ülkeye inşallah o sevgiyi, o dostluğu, o güzellikleri hep bu tepelerde tekrar insanlarımıza, toplumumuza yaymasını temenni ediyorum.